Hayırlı uğurlu olsun efendim öncelikle.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Çok sevindik, çok mutlu olduk bize. Tebrik ederiz Serkan Bey.
Aynen, biz de çok mutlu olduk.
Çok ani oldu herhalde.
<laughs> Yani Serkan öyle istedi, ben de istedim. O yüzden beklemenin anlamı yoktu ama daha sonra zaten düğün yapacağız. Ee,
Ramazan'ın bitmesini bekliyoruz. Ramazan bittikten
en hızlı biz miyiz aşkım?
Yok, daha uzun vardı.
ama bizim bir beş ay bir geçmişi var yani.
Evet.
Giz, gizli bir geçmişimiz var.
Beş ayımız.
Bugün de hatta Instagram hesabından bir fotoğraf paylaştınız.
<laughs>
Bayağı bir Serkan Bey'in <laughs> acılar içinde taşıdığı gülleri gördük.
Maalesef, maalesef, maalesef.
Birinci ay.
Efendim olayın gününü alalım biz hemen Serkan Bey.
Ay ben altına yorum yazdım sil diye. Aradım defalarca, silmedi.
on üç bin like aldı, nasıl ya?
Bizi bir rezil etti orada.
Yok efendim.
Herkes kavga ediyor. Herkes sevgilisini, karısını, kocasını falan tekliyor. Hani senden biz ne gördük falan diye dalga geçiyorlar ama bizimkisi de bir şey hata etmişti, bir şey yapmıştı. Ondan dolayı.
Serkan Bey, bir uyanışa imza attınız şu anda.
Neye?
Bayanları uyandırdınız resmen.
Tabii.
Ya öyle oldu. Herkes kocasını teklemiş işte. Sen daha bana bir tane gül almadın, sen şunu yapmadın, sen bunu yapmadın diye ama biz yaptık.
Evet aşkım.
Peki Ece Hanım'ın o gülleri ilk gördüğünde tepkisi ne oldu? Çünkü bayağı bir, bayağı bayağı var.
Yok, biz bir kavga etmiştik o zaman. Ben barışmak için organize etmiştim onu. Maalesef barıştıktan sonra geldi güller. Zamanlama tam olmadı.
Yani bir güle bile barışmadım yani. Hiçbir şeye barışmadım. Güller geldi. Tuz biber oldu yani. <laughs> Barış.
Peki efendim, evliliğe